Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize bol bereketli günler diliyorum. Bugün traktörle bahçemizi gezmeye geldik. Sizlere buradan bahçemden bir canlı yayınla merhaba demek istedim. Videosunu paylaşacağım. Bir yaklaşık 4 dakikalık bir video çektim. Paylaşacağım sizlerle. Şimdi kameramı çevireyim. Size bahçenin durumunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar açma diye isimlendirdiğimiz bahçemdeyim. Şimdi bu niye tam burayı gösteriyorum? Burası sınırımız arkadaşlar. Sağ taraf benim ablamın bahçesi. Yine babamındı. Ablama verdik miras olarak. Sol tarafta benim kendi bahçem arkadaşlar. Şimdi size bir fark göstereyim. Videoda daha net çıkıyor. Canlı yayında kameranın daha net çekmediğini fark ettim. Şimdi yine de görünüyor. Şurada bir bahçeye bakın. Şu bahçeye, sol taraftaki bahçeye bakın. Yeşil. Sağ taraftaki bahçeye geçtiğimde kahverengi tonun hakim olduğunu ve yaprakların çok seyrek olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle ışıktan da kırsın. Bakın bu bahçe kahverengi ton şu anda hakim. Artık yavaş yavaş kızıla dönmekte. Bu bahçe ise halen daha yeşil arkadaşlar. Bakın daha yeni yeni yeşilden sarıya dönüyor burası. Burası bakın sarıdan kahverengiye dönmüş. Kahverengiden kırmızıya dönmeye başlamış. Ama burası daha yeşilden sarıya yeni dönüyor. Ağustos ayında burada yaptığım kontrolde Ağustos ayında arkadaşlar bu bahçede, sağ taraftaki bahçede şurada artık yaprak dökülmeye başlamıştı. Yavaş yavaş fındık olgunlaşmaya başlamıştı. Ağustos ayının 10'u gibi. Bu bahçede ise Eylül ayının 10'unda aynı duruma geldi. Yani bir ay daha canlı kalıyor. Aynı güneşi yedi, aynı soğuğu çekti, aynı nasıl diyeyim havadan etkilendi. Aynı havadan nefes aldı. Fakat bu bahçe yaprağını korudu, fındığını korudu, fındığını dökmedi. Bakın halen daha dalda fındık var. Az önce yeşil fındığa rastladım. Bak yeşil fındığa rastladım arkadaşlar. Bildiğiniz yemyeşil fındığa rastladım. Ama sağ tarafımdaki bahçede ise artık yani neredeyse yaprak yok diyebilirim. Yani o duruma geldi. Hani fındığı yok değil. Neredeyse yakında yaprak yok diyeceğiz. Bir rüzgara bakar bu yapraklar. Çünkü iyice kahverengileşmiş ve rengini almış. Artık sonbaharı yaşamaya başlamış. Zaten alttan bile anlayabilirsiniz. Bakın buradaki gazel durumuna bakın. Bir de buradaki gazel durumuna bakın.
Canlı yayında telefon çok iyi çekmediğini fark ettim. Buradaki gazelle buradaki gazel aynı değil arkadaşlar. Zaten buradan bile anlayabilirsiniz. Ha, bu yaprağın dökülmesinin ya da dökülmemesinin ne artısı var? Birincisi bahçenin kuraktan etkilenmediğini ve o sebeple yaprağın dökmediğini anlayabilirsiniz. İkincisi fındık Mayıs ayında doğuma başlar. Temmuz'a kadar doğum devam eder. Temmuz'da olan, yani Mayıs'ta Temmuz'da olan 2024'ün, hani sizin anlayacağınız dilde tarihiyle söyleyeyim. 2024 yılının Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında doğan fındığı siz 2025 yılının Ağustos, Eylül aylarında hasat edersiniz arkadaşlar. Fındık dalında en uzun kalan meyvelerden bir tanesidir. 1,5 yıl dalda kalır. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben size şimdi burada bir dahaki sene toplayacağımız fındığı gösterebilirim arkadaşlar. Bakın bu tomurcuklar, şu tomurcuk seneye fındık olacak arkadaşlar. Bunlar Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında, hatta belki bu bahçede Ağustos ayında da doğum devam etti. Bakın şunlar yeni sürgünler. Bunlar seneye fındık olacaklar. Şimdi bu bahçeyi siz ne kadar yeşil tutarsanız, ne kadar uzun süre böyle yeşil, böyle kaliteli yapraklarla kalırsa o kadar uzun süre fotosentez yapmaya devam eder ve yaptığı bu fotosentezle kendisini besler, meyvesini besler, meyvesi dala daha iyi tutunur. Ve bir sonraki yıl fındıkta siz ona göre fındık toplarsınız. Dalına iyi tutunmuş, dökülmeyen, Haziran ayı geldiğinde, Temmuz ayı geldiğinde dökülmeyen kaliteli fındık zurufları elde edersiniz. Bakın bak küçücük bir sürgünde aşağıdan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gözenek var arkadaşlar. Bu gözenekler Allah izin verirse fındığa dönüşecek. Bakın her tarafında. Şimdi karşı tarafa geçeyim. Bir tane oradan çekeyim arkadaşlar. Benzer bir dal bulmaya çalışıyorum hemen. Yeni sürgün gösterdik. Orada burada da yeni sürgün göstereyim istiyorum. Şu dalın üzerindeki şu sürgünü alayım. Bakın sarı gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi bunun üzerinde de gördüğünüz gibi bakın. Görüyor musunuz? Yaprak dökülmüş.
Bunlar burada duruyor. Fakat bunları besleyen bir yaprak yok şu anda. Yaprak nasıl besliyor? Havadaki azotu, diğer mineralleri çekiyor, alıyor. Buradan kendi damarları yoluyla bu zuruflara ulaşıyor ve hem dalı hem de buradaki ürünleri besliyor. Bakın burada da aynı şekilde ürünler burada duruyor. Fakat yapraklar yok. Olan yaprakların durumu bu. Az önceki yapraklarla kıyaslayın arkadaşlar. Şimdi bu fındığın ne kadar kaliteli olmasını beklersiniz? Az önce gösterdiğim fındığın ne kadar kaliteli olmasını beklersiniz? Bakın bunun üzerinde de fındık sürgünleri var. Fakat şimdi bu sürgünün daha fazla uzama şansı yok. Sadece dipten gelen, kökten gelen besinlerle beslenebilir. O da tabandan yaprak gübresi verdiysen, tabandan gübre verdiysen, tabandan gübre vermediysen o da beslenemez. Yapraktan da artık bir şey çekemiyor. Güneşten herhangi bir besin kaynağı elde edemiyor. Yaprağı yok çünkü. Fotosentez yapamıyor. Ne olacak? Bu dal artık uykuya yatacak. Mecburen uykuya yatacak. Yapacak bir şeysi yok. Ama karşı taraftaki, şimdi şu ocakta, bakın bu ocak, kıyaslayın. Bu ocağa bakın. Bu ocak canlı. Görüyor musunuz? O ocak halen daha kendini beslemeye, üzerindeki meyvesini beslemeye devam ediyor. Bu defa haliyle oradaki fındıkla buradaki fındık arasında çok fark oluşuyor. Ha, geçen yıl fark etti mi diyeceksiniz. Evet, bir tık fark etti. Biz daha iyi fındık aldık ablama nazaran ocakbaşı baktığımızda. Fakat bu sene biz geçen yıl bakım yapmaya başlamıştık. Videolarımızı takip edenler bilir. Bu sene onun en az 2 katına, belki 2,5 katına çıkacağız. Geçen sene 1.3 katına çıktık. Yani %30 daha fazla ürün elde ettik. Ocakbaşı olarak hesapladığımızda %30'u kadar fazla ürün elde ettik. Seneye %100'ü kadar ürün elde edeceğiz fazla. Fazlasını alacağız. 2 katını alacağız. Geçen sene biz burada dal kestik. Bakın. Geçen sene biz burada dal kestik. Benim yerimde burası biraz sık. 2'ye 2, 2,5'a 2,5, bazı yerlerde 3'e 3 gibi dikim. Eğimli de bir bahçe. Anlayabilirsiniz traktörün duruşundan. Düz değil traktör. Bayır yukarı duruyor şu anda. Ben telefonu dümdüz tutmaya çalıştığımda bu şekilde görünüyor bahçe. Öyle söyleyeyim size. Bak, dümdüz tutuyorum ben telefonu. Şu an dik tutuyorum. Bahçenin durumu bu. Eğim durumu bu. Şimdi geçen sene dal kestiğimiz halde bahçe yine karıştı. Bakın. Şöyle çok yakınlaşıyor birden. Yine bahçe karıştı. Hemen kapattı. Niye? Biz taban gübresini verdik, yaprak gübresini verdik. Her türlü besledik dalımızı. Besleyince o da haliyle gelişiyor arkadaşlar. Şimdi Yaprak gübresinin farkı ne? Neden yaprak gübresini ben ısrarla tavsiye ediyorum? Bakın ben şöyle bir şey gözlemledim arkadaşlar. Geçen yıl ben kışlık gübre vermedim. Mart'ın 7'sinde başladım bahçelere bakım yapmaya. 7 Mart'tan itibaren bakım yaptığım için bahçenin kirece ihtiyacı vardı. Kalsiyum, yani kireç eşittir kalsiyum. Kalsiyum ihtiyacı vardı. Ben kalsiyum ihtiyacını dahi yaprak gübresi olarak vererek karşılamak zorunda kaldım. Çünkü kışın dediğim gibi bakım yapmadığımız için, Mart'ta başladığımız için kireç atım sezonunu kaçırmış olduk. Haliyle kalsiyumu da yapraktan vermek zorunda kaldım. Ama yapraktan kalsiyumu da aldı, azotu da aldı, fosforu da aldı, potasyumu da aldı, hepsini aldı ve karşılığını verdi. Hani yaprak gübresi sadece kokarcaya, işte fındık kurduna ilaç atıyormuş gibi görmemek lazım. Gerçekten besleyici etkisi de son derece iyi arkadaşlar. O yüzden taban gübresine önem verdiğiniz kadar yaprak gübresine de önem vermelisiniz. Yaprak gübresini de mutlaka aksatmadan yapmalısınız arkadaşlar. Ben tekrar herkese bol bereketli sezonlar diliyorum. Rabbim herkesin bahçesine bol bereket versin. Fındığınıza. İnşallah fındığımız da para etsin. 113 liraymış şu an Sakarya Kocaali burası. Benim Kirazlı köyündeyiz. Benim köyümde 113 liraymış. Giresun'da, Ordu'da da 115 liradır. 2 lira 3 lira oynar. Fazla oynamaz. Tam işçi sezonunda bundan 20 gün önce 100 liraya düşürdüler fındığı. Çünkü milletin işçisinin gitme zamanıydı. Tüccarlarımız sağ olsun çiftçimizi çok güzel bir şekilde şey yaptılar, desteklediler. Siz anladınız onu. İşçi gönderme zamanı 100 liraya kadar çektiler fiyatı. Şimdi 115 liraya çıkmış. Ben yılbaşından sonra 160-170 liraları rahat göreceğimize inanıyorum. Elinde fındığı olan kesinlikle satmasın. Tüccara teslim etmemiş olanlar da kesinlikle teslim etmesin arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Bakın alt tarafta yan komşunun bahçesini şöyle yakınlaştırayım. Yakınlaştırınca çok bozuluyor ama bakın oranın çok daha kötü durumda olduğunu göreceksiniz. Şimdi ablamınkiyle kıyasladığım için belki burayı da göstermeliyim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle göstereyim.
Burası komşumuzun davalı bir bahçeydi. O yüzden burada bakım da yok. Hiç bakım yapılmayan bahçenin durumu da bu arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle bir açayım. Görüyor musunuz? Işık var arkada ama görebiliyor musunuz? Burası artık kırmızı. Hani ablamınkine sarı yavaş yavaş kızarıyor. Kahverengiye dönüyor diyordum ya. Bakın. Sarıdan kahveye, kahveden kırmızıya dönüyor. Bakın burası artık kırmızı. Kahveyi falan geçmiş. Kırmızı olmuş. Bildiğiniz kırmızı olmuş. Zaten yaprakta çok seyrelmiş. Anlayabilirsiniz. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bir de buraya bakın arkadaşlar. Bakın. Bunlarınkinin yanında bizimkisi harbiden yeşil yani. Gerçekten yeşil. Ha, sırgan kadar değil. <laughs> Yerdeki sırgan kadar değil. Çok güzel sürgün almış burası da. Bahçenin su alan bir bölgesi. Çok güzel burası. Sırgan yapmış taze taze. Eldivenim olsaydı toplardım şimdi. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizim bahçeye, ablamın bahçesi, komşumuzun bahçesi. Yani sarı, kırmızı, yeşil. <laughs> PKK'nın rengi gibi bahçe. Bir köşe sarı. Burası artık kızıl, kırmızı. Burası da yeşil. Peki. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.